Çok şanslısın. Nasıl getirdim ama seni? <laughs>
Çaylar.
İnanın bu kaos ortamına sizin için giriyoruz arkadaşlar.
Aklım çıktı, kapattınız mı yoksa diye.
Şurası neydi ya demeye başlıyorsun.
Abla şuradan geçiyoruz.
<laughs> Şuradan geçiyoruz.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Artık 15 liram var Nazan.
Şunu da atayım ya. Süper. Atla arkama Murat. İstanbul'un en hızlı motorcusuyla birlikte yol alacaksın.
Yürü be.
Hazır mısın? Çok şanslısın. <laughs>
<laughs> Hadi hadi gidelim. <laughs>
Nereye gidiyoruz?
İstanbul turu başlasın.
Başlasın. Haydi bakalım.
Sen gelmiyor musun?
Nasıl getirdim ama seni? <laughs>
Neredeyiz şimdi biz ya?
Evet. Şöyle kasktan sonra bunu taktım çünkü keçi yalamış gibi yapışıyorsun ya. <laughs> Evet, şimdi Eminönü'ne geldik. Sirkeci'deyiz. Kapatalım. Sirkeci'deyiz. İstanbul'u bu kadar kolay bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Bugün değil. Bugün bitmez. İmkanı yok. <laughs> Ama en önemli ve en turistik yerleri gezeceğiz. Çünkü bugün İstanbul'da turistiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi bir kahvaltı yapalım tabii. Bizden önce herkes geldiği için <laughs> kahvaltı yapacak yer bulmakta biraz zorlanabiliriz. Bir simit, bir çay yapsak bile efsane olur.
Şu jambonlu sandviçten istiyorum. 2 de çay. Çaylar. Nazan, büyük çay 20 lira. <laughs>
144 lira verdik.
İstanbul'da turist olmak böyle bir şey işte.
İstanbul'da?
Turist olmak maalesef artık böyle bir şey.
Evet.
Kırmızı şapkalı kız.
Evet, karnımızı da doyurduğumuza göre şimdi hızlıca turumuza başlayalım. Öncelikle tabii ki Eminönü'nde olduğumuz için şöyle Mısır Çarşısı'na doğru bir gidelim. Biz erken davrandık diyoruz ama bayağı herkes erken davranmış. <laughs> Bu hafta sonu tabii olunca daha da kalabalık oluyor. Onun da vermiş olduğu bir etki tabii. İnanın bu kaos ortamına sizin için giriyoruz arkadaşlar. Biz normalde buralara bu kadar fazla girmiyoruz. Çünkü tam dönemi, mevsimi, İstanbul'un turist aldığı dönemdeyiz. Zaten her mevsim turist alıyor ama ilkbahar, yaz girişleri yani Mayıs ayları en yoğun turistin olduğu dönem oluyor. O yüzden de sabahın çok erken saatlerinde gördüğünüz gibi bu kadar kalabalık. Milli içeceğimizin markası Kuru Kahveci Mehmet Efendi. <laughs> İstanbul'un en dar ama en hareketli, en ticaretin noktası diyeyim.
En hareketli sokağı.
İşte burası.
Bir de bir yer daha var. Mahmut Paşa yokuşu.
Aa evet.
Tabii oraya girmeye şu an cesaretim yok Nazan.
Haklısın.
Gel gel, kahveciye gelmişken girelim gel.
Kahvelerimizi alalım değil mi?
Aynen, bizim kendimize demlediğimiz güzel kahvelerimiz var. Sevdiğimiz hakikaten. Onları burada sokak arasında bir yerde Minas Kahve diye bir yerimiz var. Oradan alıyoruz. Gidelim mi? Gösterelim size de. Aklım çıktı kapattınız mı yoksa diye.
Vallahi kapattınız sandık. <laughs>
Kolay gelsin. Abi 200 gram Vietnam, 200 gram da Kenya.
Kenya.
Yarı sertinden mi normalinden?
Normalinden.
Ölçecekler mi?
Filtre kahve, kağıt filtre.
Kağıt filtre için.
Aha. Envai çeşit kahve var bak burada. Küba, Kenya, Uganda, Hindistan, İtalyan blend. Öbür tarafta, evet öbür tarafta da var bak.
İtalyan da güzeldi ya.
Peru, Guatemala.
Süper.
Her türlü halı kilim travel ya.
Seviyorum burayı ben.
Evet. Kahveler hazır. Çantayı atalım. Buralar öğlene felaket oldu.
Oh.
<laughs> Hızlıca kahvemizi de aldığımıza göre artık gidebiliriz.
Yani aynen.
Yollarda kahvesiz kaldığımızda aklınızda bulunsun. Minas kahveden istiyoruz. <laughs>
Şimdi neresi var?
Şimdi tam karşıda bakın şu aradan göreceksiniz. Galata'ya çıkalım. Hem orada ne yapacağız? Alamadığımız artık müze kartlarımızı bir yenileyelim.
Ya şöyle, aynen öyle. Zamanı geçmişti.
Aha.
Gitmişken hem müze kartları alalım. Hem de geçerken Galata Köprüsü'nün üstünden şu Haliç mi?
Aynen.
Eminönü Köprüsü mü? Galata Köprüsü mü? Ne köprüsü bu?
Haliç ya, sen İstanbullusun ya.
Evet.
Doğma büyüme İstanbul'u arkadaşlar. Bakın burada. Hatta anne baba da doğma büyüme İstanbullu olarak. <laughs> Şimdi böyle de karavancı olunca öyle oluyor galiba. Bura neydi ya? Şurası neydi ya demeye başlıyorsun.
Abla şuradan geçiyoruz.
<laughs> Şuradan geçiyoruz. Tamam. O zaman hemen buradan karşıya geçelim. Çok hızlı rota yapacağız değil mi? Bu bölümümüzde arkadaşlar, bir saniye ya kaçma. Bu bölümümüzde, bu haftaki bölümümüzde, yani bu bölümümüzde Avrupa yakasını gezeceğiz. <laughs> Bir sonraki haftada, yani bir sonraki haftaya, yani
Evet. Niye İstanbul'u geziyoruz biz? Niye İstanbul'u geziyoruz?
ya İstanbul'da açıkçası mahsur kaldık. Mahsur kaldığımız için de gidemiyoruz.
Ya arkadaşlar seçimler ikinci tura kaldı.
Hı hı.
Biz de her vatandaş gibi vatandaşlık görevimizi yapmak için İstanbul'dayız.
Evet.
Bu süre zarfında buralarda işlerimiz vardı. Sağlık kontrollerimiz vesaire. Onları da yaparım derken ikinci tura kaldı. İkinci tura kalınca da artık çıkmak istemedik İstanbul'dan. Malum İstanbul'u görmeyenler olabilir aranızda. Bizim bakış açımızla bir görün istedik biz de.
Aynen öyle. İstanbul'u hala görmedim diyenler varsa lütfen yazın. Bir de görüp de şurası harikaydı, şurayı tekrar bir gezin, bir daha anılarımı yad edeyim diyorsanız onları da belirtin. Haftaya gideceğimiz yerde Anadolu yakası olacak. Anadolu yakasında da tavsiyeleriniz varsa onları da lütfen yazın. Bekliyoruz.
Eskiler bilirler. Bir de burada şey var. Eski çikolatalar, eski kahveler vardı. Zambo dedikleri bir kahve vardı. Onun da tek kalan yeri burası.
Aa, şu arada değil mi?
Evet, çok güzel kahveleri var bak onların da. Dönüşte vaktimiz olursa içelim.
Tamam. Haydi bakalım o zaman. Dönüşe saklayalım onu da. Görüyorsunuz arkadaşlar, İstanbul'un hiçbir zaman bitmez. Ne trafiği ne insanı. Tatil gelir, İstanbullular tatil için İstanbul'dan gider. İstanbul dışından da tatil için gelirler. Yani sürekli bir hareketlilik.
Kuzu, burada ne var?
Balık ekmek. <laughs> Meşhur balık ekmek ve turşu suyu. Yani turist olup da şurada yemeyen kesinlikle yoktur. Ya da vardır, bilmiyorum. <laughs>
Meşhur balık ekmek yerleri.
Evet.
Saltanat kayıkları burada Nazan. Tabi burada sadece duyamadığınız balık ekmek kokusu.
Yani şu an buram buram tokuz ama yine de hop, tokuz ama yine de kokusu gerçekten cezbediyor.
Şunu çekmem lazım.
Dönüşte de balık ekmek mi yapsak, ne yapsak bilemedim. İstanbul'da turist olmak en güzel işte. Bu yüzden her lezzeti ve her yeri gezme ihtiyacı hissediyorsunuz. <laughs> Sonra ama pahalıya patlıyor. <laughs> Sıkıntı orada.
İstanbul kart hayat kurtarır.
Sıra bende.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Artık 15 liram var Nazan.
Şunu da atayım ya.
Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Artık zenginim.
Peki neredeyiz şu anda?
<laughs> Heh. O evet, güzel söyledin. Burası füniküler. Yani İstanbul'da yapılan, dünyada hatta yanlış bilmiyorsam, dünyada yapılan ilk füniküler burası. Taksim'e çıkıyoruz. Tünel.
Finiküler nedir?
Füniküler, evet.
Tramvayın rampaya çıkan hali mi?
Rampayı. <laughs> Şurada işte. Evet. Gerçekten çok tarihi bir yer burası. O yüzden bununla çıkalım. Hem siz de görmüş olun.
Bak 1875'te açılmış Nazan.
Evet. Aa, burada. Gel gel gel.
Please put closer your Istanbul card to the card reader.
Murat. Gel gel gel. Şey vardır, İstanbul'da otobüsü gördüğünde koşarak gitmek. Çünkü bir dahaki ne zaman gelir bilmiyorsunuz. O yüzden biz de görünce koştuk. <laughs>
Bir de bunun makinist yeri var değil mi böyle?
Evet.
Çok basit bir şey aslında.
Aslında burası çok kısa bir mesafe. Ama döneminde çok büyük iş görmüş. O yüzden çok da keyifli bir rota aslında çıkmak için.
Şimdi nereye geldik?
Şimdi Pera'ya çıkmış olduk. Yani tünel diyoruz buraya. Taksim'in en sonu, Beyoğlu'nun en sonundayız. Bir dakikada geldik bu arada. <laughs>
Neyle geldik?
Finikülerle.
Bunun benzeriyle aslında. Bunun modernize edilmiş hali.
Buna binip <laughs> arkasında böyle kaçak yolcu olmak en tatlısı ama tabii biz değil, çocuklara. <laughs> Evet, bizim en sevdiğimiz mekanlar, en sevdiğimiz gezmeyi, en sevdiğimiz yerlerden birisi burası.
Bir dakikada çıktığımız yeri şimdi yürüyerek aşağıya doğru ineceğiz. Ama nereye iniyoruz Nazan?
Galata'ya.
Galata Kulesi'nin yamacına iniyoruz.
Galata Kulesi'ne. Evet, Galata Kulesi'nin oradan müze kartlarımızı bir yaptıralım bakalım. Eğer
Kuyruk yoksa
ki aynen kuyruk yoksa
beraber bir kuleye çıkarız gibi.
İnşallah. Ya mümkün değil ya, vardır.
Bakalım. Nazo, Zambo'da kahve ısmarlayayım diyordum sana ama Viyana kahvesini de içebiliriz istersen.
Ya kahve olsun da <laughs> nerede olduğu çok önemli değil. Güzel ve kaliteli bir kahve olduktan sonra sıkıntı yok. Bu bilet sırası mı?
Evet. Bizim şu an beklediğimiz sadece bilet kuyruğu değil mi?
Evet. Şu arkamdaki Galata'ya çıkış için.
Bir de burası
Biz ne kadar hayalperestmişiz. <laughs> Boş bulacağız sanıyoruz. Şöyle kulenin öbür tarafından geçiş. Yani buradan şöyle bir yuvarlak çizmiş. Kısmet.
iki müze kart. Tabii. Tamam. Tamam.
Ama yaşlılara yok.
65 yaş üstüne bedava olması lazım.
Bedava da işte onu soracağım.
Kimliğinizi göstererek girebiliyormuşsunuz.
Teşekkürler. Sıraya girmemize.
Okey.
Ya çok güzel. Kart harika olmuş.
Evet, 19 Mayıs kartlarıyla verdiler bu sene. Çok da güzel olmuş. Atatürk de burada.
Of, çok güzel müze kartlarımız. Zamanı güzel oldu değil mi? Hiç unutmayız artık.
Aynen öyle.
<laughs>
Kahve de kahve içmeye yer <laughs> yok. Bu nasıl bir kalabalıktır ya? Yüklerimden kurtuldum.
Güç bela bir yer bulduk.
Vallahi öyle. Ama güzel bir yer.
Evet. Bayağıdır da gelmedik. Yaklaşık bir iki senemiz var mıdır?
Vardır vallahi.
<laughs> 2 senesi vardır yani.
Vardır vallahi. Çok kalabalık ya.
Evet. Bayağı da değişmiş. Bir sürü yer açılmış, yeni mekanlar açılmış.
Ama burası idealdir.
İyi, iyi.
Ne içiyorsun?
Filtre kahve.
Teşekkürler. Kahve var.
Kahvem, kartım <laughs> ve ben. <laughs> Kaçalım.
Kaçalım vallahi ya. Şuraya bak.
Galata Kulesi ile fotoğraf çekilmek için bir sıra var. Öyle böyle değil. Şurası işte. <laughs> Ne ya? Evet, kuyruk. Galata Kulesi'ne çıkmak için kuyruk. Normalde burası çıkışı ama giriş kuyruğu hala dönüyor. Hala dönüyor. Sokağa taşmış. Şuradan görüyorsunuz. Kuyruğun sonu şurası.
Nana.
Yo, ben vazgeçtim.
Zeba'a kadar bekleriz burada.
Hadi şuralardan, güzel sokaklardan geçelim.
Kolay gelsin.
Oo, kafe olmuş burası.
Çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş. Evet, güzel bir sürprizdi. Hey, konak kafe de değişmiş. Oo, İzmir bomba var. Un kurabiyesi.
Evet. Taksim Şişhane bölgesindeki Kamondo merdivenleri 1870-1880'lerde Fransızlar yapıp Türkiye hükümetine teslim etmişler. Değişik bir merdiven figürü ama burası bayağı bir ilgi görüyor.
Böyle birkaç tane daha yer var.
Birkaç tane daha yer var.
Hatta boyanmış olanlar var bu bölgelerde.
En meşhur ve arada kalmış bakımlı olan yer burası açıkçası.
Hı hı.
Görüyorsunuz ilgi görüyor. Merdiven.
<laughs> Ama öyle deme şimdi, ilgi görüyor tabii ki. Çünkü dünyanın en kalabalık şehirlerinden bir tanesindeyiz.
Evet.
O yüzden de bu kadar ilgi görüyor. İyi ki de görüyor. Burası da Bankalar Caddesi. Sırayla hepsi var. Bütün bankalar bu caddede sıralanmış oluyor. Şimdi nereye götürüyorsun?
Ne yürüdük be Nazo? Ay.
<laughs> Burası böyle.
Şimdi Karaköy Meydan'dan alt tarafa Galataport'a doğru yürüyelim.
Evet.
Galataport'u da gösterelim. Bundan sonra benim pil low demeye başladı.
Burası da çakmacıların yeri.
Ya çakmacılar demeyelim. Buralar eskiden çok rağbet görüyordu.
Ya.
Tabii. Burada herkes elektronik istediği her şeyi bulabiliyordu. Bak böyle mesela. Bu tür dükkanlar çok fazlaydı.
Hı
Hala daha işini buradan gören çok insan var. Şimdi artık biraz medikal gibi, biraz böyle wireless bilgisayar parçası gibi o tür şeylere kaymış durumda.
hı.
Ama yine de şey var, bayağı bir dükkan var. Telefon parçacısı, saatçi. Yani gerçekten o laf her şeye uyuyor yani. Her türlü halı kilim travel. Bu tür pasajların içerisinde bulunuyordu eskiden. Bakar mısınız kumandacı?
Evet.
Envai çeşit. Şimdi Nazan, müthiş bir görüntü olacak. Birkaç adım sonra gösterelim, gel. Gerçekten acayip bir şey bu. Bakar mısınız görüntüye?
Hala buradaymış.
İzmir'den geri döndü. Bugün gelmiş.
Ben gitti sanmıştım da tamamen. <laughs> Süper.
<laughs>
Ortam nasıl değişti bir anda?
Azıcık. Evet, yani bir free shop, bir havalimanı ya da bir yurt dışı modu var.
Değil mi? Değil mi?
Ama turşu oldu kesin. <laughs>
<laughs> Hadi çıkalım. Şuradan denizi de görelim.
Başka bir dünyaya hoş geldiniz.
Aynen öyle. Galataport'un içi burası arkadaşlar. Yeni yapılan bölümü son tamamlanıp hizmete açılan bölüm burası. Bütün cruise gemileri buraya yanaşıyor ve buradan limandan insanları içeriye davet ediyorlar. Gördüğünüz gibi sonuna kadar gidiliyor. Burası tamamı Galataport olarak geçiyor.
Ne diyorsun bu konuda? Like mı?
Tabii ki de like. Yani burası biraz uluslararası bir bölge olduğu için de çok farklı dinamikleri bir arada bulabiliyorsun.
Yani ilk İstanbul'dan kalan Topkapı Sarayı'nın etrafına en son TCG Anadolu'yla bağlıyoruz değil mi? <laughs>
<laughs> Biz zamanında buraya geldiğimizde işte İstanbul sen mi büyüksün ben mi büyüğüm deyip sonra diyor ki evet sen büyüksün ben en iyisi gideyim evime <laughs> deyip devam ediyorduk. İşte böyle de bir ufak anı.
Şurada şey var, bir tane yelkenli var. Gidelim bakalım mı?
Kaç? 4 yelkenli midir acaba o? Girelim mi iddiaya?
Vallahi kaç yelken olduğunu bilmiyorum da bayağı katlı bir yelken olduğu kesin.
Bak her zaman iddiaya girelim demem. Girelim mi iddiaya?
Hiç giresim yok.
Ey hadi öyle olsun. Ben kazandım, 4 direkliymiş. <laughs> Keşke şansımı başka şeylerde kullansaydım ya.
Çok güzel duruyor ama.
Evet, çok güzel. Ben yoruldum. Gerçekten yoruldum. <laughs> İstanbul'u böyle bitiremeyeceğimiz çok aşikar.
Evet, bitirebiliriz diye düşündük ama bitiremedik.
Yani bitiremeyiz. Daha bir sürü yer var.
Yapacak bir şey yok.
Zaten Beyoğlu'nda gezemedik çünkü kapatılmış. Biraz orada koruma var, polisler var. O yüzden güvenli olmayan alanlara girmek istemedik. O yüzden Beyoğlu'na es geçtik. Burayı gezmiş olduk. En azından son yapılan bir yeri görmüş olduk. Daha çok yer var ama Avrupa yakasında en turistik dediğimiz yeri bence bitirdik diyelim. Şöyle yüzeysel.
Bitmedi bitmedi. Hadi yürümeye biraz daha devam.
Bitmedi. <laughs> Ama benim <laughs> pilim bitiyor. Başka videolarda daha güzel yerler daha çekeriz ya. Bence çekeriz.
Gezelim, çekelim o zaman.
Hadi.
Hadi.
Dünyalar arası geçiş kapısı. Çok iyiymiş ya. Bakar mısın? <laughs> Ne kadar abi? 5 mi? 10 lira ikisi. İkisi 10 lira. Kolay gelsin.
Bana balık ekmek ısmarlar mısın?
Evet. Daha önceki bir videomuzda balık ekmek demiştin, yedirememiştim değil mi sana?
Evet. <laughs>
Kısmet olmamıştı. Hakikaten benim de karnım acıktı. Gidelim hadi.
Sabah da konuştuk zaten.
Aynen öyle.
O kadar koktu dedik. Yemeden de dönmem yani. <laughs>
Hadi gidelim yiyelim.
Tamam.
Bugünkü İstanbul turumuzu şimdilik burada bırakalım.
Tamam.
Devam edeceğiz ama.
Tamamdır.
Görüşürüz. Taze taze. Eyvallah. Şuradan da turşu alayım. İki tane.